Herkese merhaba. Önümüzde ne var? Evet. Amazon'dan aldığımız bir adet orijinal Apple USB-C 20 watt power adaptör. Bu daha önceden gelen orijinal adaptör. Yani neyle gelmişti bu? Tabletle gelmişti. Hatta orijinal olanın kılıflarını sökmedim. Bunu özür. Bunu nereden almıştım? Apple'ın kendi sitesinden almıştım. O zaman 400 küsür liraydı. Şu an bu adaptör 600 küsür lira. Fakat biliyorsunuz Amazon'da şu an 11-17 Temmuz arası ne var? Prime Day günleri. Şu an tabletle gelen bu arada bu. Daha bu şeylerini sökmedim. Nedir o? Kağıtlarını. Bu Prime Day ne işimize yaradı? Abi güzel indirimler oluyor bazen. Amazon biliyorsunuz Apple ürünlerinin yetkili satıcılarından biri. Tıpkı Troy gibi veya Gürgençler gibi filan. Şimdi şu an cihaz sayısı, yani Apple cihaz sayısı kadar kablomuz var. Hatta fazla kablomuz da var. Çünkü Apple maalesef şöyle bir kötü şey yapıyor. Ne yapıyor? Şöyle bir kaka zihniyet var. Abi işte ben power adaptör vermiyorum diyor. Niye vermiyor lan? Ağzını kırdım. Eşek gibi para alıyorsun işte. Power adaptör vermiyor ama kablo veriyor Allah'tan. Allah'tan kabloları çıkarmadı. Şimdi kablomuz yeterince var. Hatta kablomuz belki cihaz sayısından daha fazla. Fakat gel gör ki adaptör sayısında sıkıntı yaşıyoruz. Yani 14 Pro Max almıştık mesela geçenlerde. Ne zaman? Geçen senenin Aralık ayı gibi 46 bin lira civarlarındayken. Evet, hey gidi güzel günler. Orada ya eşek kadar para alıyorsun. Ulan bir tane adaptör koymuyor lan, ağzını kırdım. Bu adaptör ne ki? Bu adaptörü koy. Neymiş? Çevreyi koruyormuş. Lan yürü git, affedersin. Adamdan şey mi geçiyorsun? Taşak mı geçiyorsun ya? Yani şimdi bunu koymayınca çevreci oluyorsun. E bundan sonra bunu satıyorsun. Değil mi yani? Neymiş? Eski adaptörünüzü kullanın. İyi de baba, eski adaptör var mesela bende. Ne var? 5 watt adaptör var ama bunun yani çıkışı uygun değil verdiğin kabloya. Yani makul değil aslında, hiç makul değil. Şimdi aslında yeni bir şarj kafasına, yani power adaptöre ihtiyaç var mıydı? Çok yok gibiydi. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Şimdi tablet var bir yandan, bir yandan işte telefon, bir yandan işte watch filan derken bazen sıkışıyordu cihazlar. Mesela tabletin tabii şarj noktasında büyük problemi olmuyor ama gel gelelim bazen 3 cihazı birden şarja takma gibi bir durum söz konusu olabiliyordu. Öyle bir durumda da bir tanesini bekletiyorduk. Bu durum sayısı 1, 2, 3 olunca dedi ki bari bir tane adaptör alalım. O ara işte 400 küsür liraydı. Sağ olsunlar işte dolar, euro yerinde durmadı. Sonra zıpladı da zıpladı fiyat. En son KDV şu bu derken koptu gitti abi. Aynen. Sonra ben bunu Amazon'da gördüm. Amazon'da yani şu an 600 küsür lira bu icat. 619 lira yanlış olmasın gün itibariyle. Belki 620-630 olmuştur.
Aynen, onu da bilemiyorum ama fiyatlara bakayım dedim ama maalesef bulamadım. Baktım biraz uygun. Uygun olunca da dedim ki abi yapıştırayım. Hatta ben kaç almışım bir bakayım görebilecek miyim? Amazon'dan yürümeye çalışıyorum ama Amazon'da biraz naz ediyor. Diğer telefondan bakıyorum ona şu an. Teslim edildi demiş. Ne zaman almışım ben bunu abi? 6 Temmuz'da almışım. Çok da olmamış aslında. Sipariş ayrıntılarını görüntüleyelim. Ne diyor oradan? 496 liraya almışım. 610 lirayken. Aynen. Gayet iyi yani. 420 liraymış. 75 küsür de KDV. Zart zurt derken küsuratlar şunlar bunlar girince 426, 496.28 ediyor. Evet. Geçelim onu. Şöyle fiyatı görmek isteyen olur mu? Neyini göreceksin? Sonra cihazıma abi dedik o zaman alak bir tane. Yani satıcının da Amazon.com.tr oluşu tabii biraz daha bizi cesaretlendirdi. Çünkü bu tarz hadiselerin korsanı, zartı, zurtu çok oluyor. Biz de ne yapalım dedik. Biz de dedik ki o zaman alalım abi bir tane, aldık. Şimdi ben bunu açacağım. Buradan Amazon'a teşekkür edeceğim. Ben bunu açacağım. Ardından daha önceden Apple'dan aldığım bunun ile kıyas edeceğim. Veya işte tablet ile gelenle. Yani bununla. Evet. Bunun da kağıtlarını sökmedik ama çıkar beni diye yalvarıyor. Biraz daha beklesen. Yine klasik şey var. Yani bu açılım şeklini seviyoruz. Abi ne şu? Şurada bir kulakçık işte. Bunu cart diye çekiyorsun. Gerçi hatırlarsanız MacBook'ta bunu açamamış, becerememiştim. O videodan onu izleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu kısmetse açacağım abi. Culup diye. Abi bitti. Bak bu temiz, tatlı, hoş bir açılış oldu. Sonra bunu böyle çekiyorsun. Becerebilirsen çekemiyorsun. Niye çekemiyorsun? Çünkü çok kötü yapışmış abi. Aynen. Becerdik açmayı. Çup çup. Yerleşim noktasında da çok iyi yapıyor. Yani bu kutuyu çok iyi değerlendiriyor. Kendisine teşekkür ediyoruz Apple kardeşin. Sonra cihazıma burada işte USB-C kullanma kılavuzu falan filan var. Şimdi bunları ilginç bir şekilde bunları orijinalliğini kontrol edemiyor musun? Öyle birkaç şey yazdı. Fakat ben ediliyor mu edilemiyor mu bilemiyorum ama Amazon'a güvendiğim için bir problem yaşamayacağımı düşünüyorum. Çıkardım bunu aga. Evet. Şurası biraz farklı bak. Bunun zımbırtısıyla. Gerçi kağıtlar aynı ama burası biraz farklı. Diğer kutuya bakalım mı? Diğer kutu buralarda mı bilmiyorum ama bulursam.
Evet, diğer kutu bu. Burada. Bunu daha önceden nereden almıştık? Abi Apple'ın kendi sitesinden almıştık. Kutular noktasında bir fark yok. Hatta bunun yazıları biraz daha belirgin. Belki yeni oluşundan kaynaklı. Ardından şöyle bir hadise var. Hadise böyle. Stir me up. Sonra böyle. Aynen. Bu kenara. Durum bu. Bakıyorum burayı kıyas edecek olsam çok görebiliyor musunuz bilmiyorum ama abi şöyle bunlar bu şekil. Herhalde aynıdır ya. Zoomlayabiliyor musun acaba bunu? Beni değil onu zoomla. Hadi. Hadi birader. Hı. Sanırım aynı. Evet, kıllarıma da zoom yaptı ama olsun. Arkadan bakalım. Ağam diyor sen ne taraftan Amerikan? Arkadan da şu şekil birader. Sıkıntı yok gibi ya. Zaten bunu kısmetse sadece Watch için kullanacağım. Yani yine de kendimi riske atmayacağım. Nedir o risk? İşte telefonu veya tableti bununla şarj etmeyeceğim. En azından o şekilde paçayı yırtarız diye düşünüyorum. Hadise buydu. Şimdi kutuyu yerine koyalım. Diğer kutunun içine de baksak mı? Bu da eski aldığım, yani Apple'ın kendi sitesinden aldığım. O zaman yine 400 küsür liraydı. Yani 400 lira da iyi para aslında ama yani sıkıntı yok, aynı ya. Evet. Güzel. Bunun kontrolü sağlanıyor mu bilmiyorum ama genelde internette yazan şey işte orijinalliği sorgulama noktasında çok mümkün olmadığı bunun. Yine de ben bir deneyeceğim. Eğer bir olumsuzluk olursa onu buraya işlerim. Bir şey işlemediysem olumsuzluk olmadığı anlamına gelir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu hanemize hayırlı olsun bu icat. En güzelleri sizlerin olsun aynı zamanda bu güzel dileklerimizi de söyleyelim. Ve ne diyoruz? Diyoruz ki abi bir de beğenip paylaşıp abone olursanız bizi mutlu, bahtiyar kılarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. 10 numara bakın, gıcır bakın. Bu arada kanalla alakalı bir takım düşünceleriniz, olumlu olumsuz eleştirileriniz varsa onları da belirtirseniz hoşuma gider. Çünkü şu an itibariyle yanlış olmasın 220 civarı abonemiz var.
Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Şimdi kanalın büyümesi de tabii gelişmesi de size bağlı. Bunun için elimizden geleni yapmaya, elimden geleni yapmaya ben gayret ediyorum ama tabii mesele sizde. Çünkü ne kadar güzel de video yapacak olsak kendi içimizde size beğendiremedi isek çok bir anlam ifade etmeyecektir. Dolayısıyla beğendiğiniz şeyleri yazarsanız veya olumsuz şeyleri yazarsanız sevinirim. Bir tanesi mesela geçen şey demiş, abi sen kurt adam mısın filan. Bir demiş eldivenleri çıkarmayı unutmuşsun gibi şeyler de yazılıyor. Problem yok. Yani böyle işte küfür, argo, şu bu filan olmadıktan sonra baş göz üstüne, sonuç itibariyle hepimiz insanız. Mükemmellik noktasında bir iddiam yok zaten. Fakat güzel şeyler yapmaya kendimce çalışıyorum. Becerebiliyorsam ne mutlu. Beceremiyorsam abi yapacak bir şey yok. Aynen. Evet, affınıza sığınıyorum herhangi bir problem varsa da. O yüzden sizden istirhamımız bunlar. Beğenip paylaşıp abone olursanız da çok mutlu, mesut, bahtiyar olurum. Bu arada bu eskisi Apple'ın kendisinden aldığımız, bu da yenisi Amazon'dan aldığımız. Amazon'a da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Amazon hakikaten kendisini sevdiğimiz bir şirket. Diğer şirketlere de buradan selam olsun.